Esselamu Aleyküm. Bugün inşallah sizlere bana birkaç tane kardeşimizin sorduğu bir konuyla alakalı bir bilgilendirme yapacağım. Bana şöyle demişlerdi. Mübareklerden hiçbir şey öğrenebiliyor musunuz hocam? Ne gibi dedim. Böyle bir şiir gibi, böyle bir dua gibi vesaire. Dedim ki öğrendiğim oldu. Söyledim, çok beğendi o da. Ben de bunu bu videoda sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi size söyleyeceğim şiir de dersiniz, dua da dersiniz, ne dersiniz deyin. Bunu biz manevi olarak mübareklerden bir manevi hal üzerine öğrendik. O arada bana bunu söylediler. Dediler ki oğlum bu söylediğimizi sen de diline dolarsın. Yani aynı bir dua gibi de söylersin. Çok da güzel olur, bereketli olur dediler. Ben de sizle paylaşmak istiyorum ki siz de söylersiniz. Siz söylediğinizde bize de sevap yazılır. Dua niteliğinde olur inşallah. Çok kısa iki tane sadece söylediklerinden iki tanesini sizinle paylaşayım. Bir tanesini ise şöyle paylaşayım. Dünya fani dünyadır. La ilahe illahu. Namaz kılmak ar olmaz. Mümin kabri dar olmaz. Seversen Allah'ı sev. Allah gibi yar olmaz. Yani çok güzel, hem şiir gibi hem de böyle bir dua niteliğinde bir şey söylediler bana. Diğerini de şimdi söyleyeceğim sizlere. Ki bunlar bizim çok sevdiğimiz şeyler. Biz burada da dergahta arkadaşlarla bunu zikrederiz ara sıra. Diğeri de şudur. Ya Rabbi beni hür eyle, kalbim dolu nur eyle. Ben kabire gidersem dilimi bülbül eyle. Bakın bunları bana mübarekler manevi olarak öğretmişlerdir. Ben de size bunları tekrarlıyorum ki siz de bunları isterseniz kendiniz yolda yürürken bile tekrarlayabilirsiniz. Tekrar söyleyeyim bakın. Özellikle bunu çok seviyoruz biz. Ya Rabbi beni hür eyle, kalbim dolu nur eyle. Ben kabire gidersem dilimi bülbül eyle gibi çok güzel ve kısa bir şekilde hem dua niteliğinde hem şiir gibi bir şey bize manevi olarak öğrettiler. Ben de hem bu sorunun cevabı olsun diye hem de size öyle bir bilgi olsun diye bunu aktarmış oldum. Duanızı bize eksik etmeyin. Yine dediğimiz gibi biz Eminler Derneği'nde ücretsiz bir şekilde cin, büyü, nazar ne gibi sıkıntılarınız varsa burada başımızın üstünde yeriniz var. Buraya gelen herkese ücretsiz bir şekilde yardımcı oluyoruz. Duanızı eksik etmeyin. Bizi de her dualarınıza katın. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.